11. bölümde News sekmesine giriyoruz. Bu sekmede Forex piyasasının 8 ana ve önemli para biriminde yaklaşan ekonomik takvimdeki haberler ve etkinliklerin görüntülenmesi mümkün. Yatırımcılar bu bölüm sayesinde Forex Factory'deki yüksek öneme sahip kırmızı haberlerden haberdar olabilir ve işlemlerini haberlerden önce ve sonra sınırlayabilirler. Alt kısımda haberlerin yayınlanmasından önce ve sonra haberlerin görüntülenme durumunu aktif veya pasif hale getirebiliriz. Bir sonraki bölümde ise haberlerin görüntüleneceği zaman aralığını belirleyebiliriz. Örneğin ben 15 dakikalık bir zaman aralığını seçiyorum. Yani haberlerin yayınlanmasından 15 dakika önce ve 15 dakika sonra bana haberler gösterilecek. Bir sonraki bölümde her bir para birimiyle ilgili haberlerin görüntülenme durumunu aktif hale getirebilirim. Eğer benim için herhangi bir haber yoksa bu bölümde gösterilen panel boş olarak görüntülenecektir. Eğer herhangi bir haber eklenmişse burada görüntülenecektir. Şu anda GBP para birimi ile ilgili aylık GS etkinliğine dair haberler bu bölümde yer almakta ve bu kısımda haberlerin yayınlanmasına kalan süreyi ve haberlerin yayınlanmasından geçen süreyi görebiliriz. Şu anda GBP para birimi ile ilgili aylık GSI haberinin yayınlanmasından 12 dakika geçmiş durumda. All News seçeneğine tıkladığımızda haberler bizim için devre dışı bırakılır ve tekrar tıkladığımızda haberler tekrar görüntülenir. Ayrıca Last News seçeneğine tıkladığınızda en son yayınlanan haberler üst kısımda yer alır. Şu anda USD para birimi ile ilgili aylık Core PPI olayı üstte yer alıyor ve bu haber 6 saat sonra bizim için yayınlanacak. Belirlenen zaman aralığında bir işleme girersek bizim için bir uyarı veriliyor. Bu uyarıda zaman aralığı ve o aralıkta hangi haberlerle işleme girdiğimiz gösteriliyor. Şu anda aylık GDP olayıyla ilgili haberlerin yayınlanmasından 15 dakika sonra işleme girdik ve uyarısı bize gösterildi. Eğer bu aralığı değiştirirsem ve bir işleme girersem, yani belirlenen zaman aralığında işleme girmezsek bizim için bir uyarı verilmiyor.
Bu noktaya mutlaka dikkat edin. Tools bölümünden Options'a girip Expert Advisor sekmesine geçin ve en altta Allow Web Requests seçeneğini etkinleştirin. Aşağıdaki kısımda Forex Factory ile ilgili URL bağlantısını buraya ekleyin. Bu bağlantıyı siteden alabilir ve bu bölüme yapıştırabilirsiniz. Adres olarak nfs.faireconomy.media/ şeklinde bu alana girebilirsiniz. Ardından onay butonuna tıklayarak URL bağlantısını onaylayın ve haberleri alın. Evet arkadaşlar, bu bölümün eğitiminin de sonuna geldik. Görüş ve önerilerinizi lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız bizim için gerçekten çok değerli olur ve biz de çok mutlu oluruz.